Togg konuşuluyor. Togg üretiliyor mu, üretilmiyor mu? Togg hızlı mı gitti? Fulya Togg'da ne oldu, ne bitti? Efendim Togg şöyleymiş de, Togg böyleymiş de. Abi arabayı mı keşfettik yoksa yazıyı mı yeniden keşfettik? Tam olarak bilmiyorum. Bir kısmı da küçümsüyor. Bu TOGG'dan bir şey olmaz. Bu Togg zaten şöyle negatif, şöyle kötü, şöyle zaten bu Togg ne ki falan. Benim bütün bu tartışmalara karnım tok. <laughs> Gerçekten karnım tok yani. Çünkü neden? Ben Fulya'yı mesela, Fulya'yı küçümsüyorlar. Fulya böyle gazetecilik mi olur? Arabaya bindin bir anda hızlanmasından çok şok olmuş. Fulya acayip etkilenmiş, arabaya biniyor. Fulya da başarılı bir gazeteci meslektaşımız. Çok da çalışkan. Şey, arabaya binmiş, sonra açıklama yapmış. Şaşırıyor. Bir anda yüz kilometreye çıkıyor. Ya çok haklı. Ben bir dönem şeyde Tesla kullandım Amerika'da. İlk bindiğimde ben de aynı şekilde oldum. Yani elektrikli arabaya hiç bindiniz mi bilmiyorum. Çok farklı bir deneyim. Arabaların bu kadar hızlı yüz kilometre gitmesine insan şaşırıyorsun böyle. Sessiz bir şekilde. Togg nasıl bilmiyorum ama zıt diye yüze geliyorsun yani. Bu normal bir deneyim değil. Yani roller coaster'a binmek gibi bir şey. O da şaşırmış orada. Ne yalakalığı kaldı kızın, ne yandaşlığı kaldı. Gençler bir sakin olun ya. Ablalar, abiler, muhalefetçilik oynayan arkadaşlar. Çiğdem Toker'in ayrılmasına tek kelime edemiyorsunuz. Fulya'yı orada eziyorsunuz. Etseniz hadi. Bak bir numaralı gazeteci işten atıldı. Buna hiç kimse şey yapamıyor. Fulya'yı ezmek kolay. Fulya'yı dövmek kolay orada yani genç muhabir. O yandaşı ilan etmek. Sor- sorgulayacaksan tüm sistemi sorgula. Onu sorgulamıyor. Ama Fulya'yı şimdi vurun Fulya'ya. Fulya'ya vurmak kolay. Altı üstü bir tane araba yapıldı. Ne bundan büyük bir şey çıkartmak lazım, ne de bunu yerin dibine sokmak lazım. E iyi bir şey. Türkiye için iyi olan bir şey, hepimiz için iyi bir şey. Umarım başarırlar. Ya size daha önce bunu anlattım. Ee, New York'ta bir videolar çekerken kendi kendime yürüyüp Onur çekmişti herhalde. Türkiye ile Batı diyeyim yani. Batı ile Doğu arasındaki fark. Biz hep cambaza bakıp ne zaman düşeceğini merak ediyoruz. Batı'da cambaza bakıp o telden ne zaman geçeceğini merak ediyor. Bir şey yaptığınız zaman ya Togg şimdi mesela ben bu konuda ne, kime bakıyorum? Fatih Altaylı'ya bakıyorum. Ben arabadan pek anlamam. Fatih Altaylı araba dünyasında merak. TOGG'un macerasını ilk günden beri mesafeli bir şekilde bakıyor, takip ediyor. Diyor ki ya tamam iyi bir şey yapıldı.
Eksiklerini söylüyor. Yapılması gerekeni söylüyor. Ne fazla abartıyor, ne fazla şey yapıyor. Ama muhalif birkaç tane adam bakıyorum. Çok kötü, iğrenç. Neden böyle bir şey yaptılar? Böyle histeri krizi geçiriyorlar. Ne oluyor? Bir sakin ol şampiyon ya. Bir tane araba <laughs> yaptık Türkiye yani. Keşke bir tane şey bandı olsun. Umarım başarılı olur. Ama bunu yaptık ve işte dünya bizi kıskanıyor falan da değil yani. Hani bir tane araba yaptık, ne güzel birleşti, bilmem ne oldu. Yani bizde bir iş nasıl yapılamaz üzerine insanlar şey yapıyorlar. Baktım yarım saat bu işin neden tut, tutmayacağını anlatıyorlar mesela televizyonlarda, köşe yazılarında. Efendim neden dualarla açmışlar? Doğu Perinçek dua etmiş. Ya size ne? Bana ne? Edebilir. Belki ortam olma, olmak için etmiştir. Bu ne, bu ne küçümseme böyle? <laughs> Dualarla açtılar. E, açabilir abi, inancı varsa ne olacak yani? Ya benim benim için çok önemli, önemli değil bu dualarla açmamız. Bu şeyi, bunun ucu nereye gideceğini biliyoruz bu tartışmanın zaten. Yıllarca bunlarla zaman kaybettik yani. Ama efendim üretim bandını yapmamışlar. Umarım yaparlar abi. İnşallah yaparlar. Ama togg al, almayı da düşünürüm yani. Bakarım rakamlar uyarsa neden olmasın? Ben dün espriyle karışık söyledim. Sadece şu bürokrasi alsın yeter zaten abi. Yani bürokrasinin bütün şu Mercedesler, Audi İmparatorluğunu yıkalım. O bile büyük başarı ya. Sadece bürokrasi için üretilen bir araba olsun. Devlet arabası olsun. Ben ona bile razıyım. Ama böyle bir küçümseme işte şey, aa, togg, alay etme falan. Dün mesela Ali Babacan açıklıyor pakette. Bak ne güzel, Ali Babacan diyor ki biz diyor pil fabrikası kuracağız diyor. Yarı iletken fabrikası kuracağız diyor. Kılıçdaroğlu İngiltere'de boş verin günlük tartışmaları, biz diyor bilimi konuşalım, şeyi konuşalım. Kasım ayında çok güzel bir şey açıklayacağım diyor. Tamam abicim, bunları konuşalım zaten. Zaten sokak köpeklerini konuşamıyoruz. Konuşunca bir yere vardıramıyoruz, bağlayamıyoruz yani. Herkes şey yapıyor. Duymaza yatıyor. Aynur Yerlikaya kim küçümsüyor isim verdi. Ya görüş, aç bir herhangi şey kanalı göreceksin köşelerde şeylerde. yirmi iki bin tane resmi binek araç var ülkede. Sırf bunlar değiştirseler fabrika iki sene bunlara çalışması gerekiyor. İlk yıl on bin hedef var fabrikanın. E tamam abi, ben diyorum bak. Benim bürokratım da B M W'ye binmek zorunda mı abicim ya? İlla Audi Long sekiz mi? Ne o? L sekizi. A sekize binmek zorunda mı yani? Togg'a binsin. Bak mis gibi Türk malı araba işte yani.
Coğrafya kaderdir diyorlar. Adamlar histeri krizi geçiriyor ya. Olmaz bu togg olmaz. Olamaz bu. <laughs> Şampiyon ne oldu ya? Hani, <laughs> niye olamaz diyorsun ya? Oldu işte, yapıyorlar. Üretim bandı yok. O da olur. Yani bunu yapmışlar, onu mu yapmayacaklar? İnşallah yaparlar. Allah'ım inşallah şu TOGG'daki uğraşanların ayağına taş değmesin de bunu hayata geçirsinler. Bak Cüneyt Özdemir de dua ediyor. Cüneyt Özdemir yandaş oldu. Kılıçdaroğlu Londra'da güzel bir şey söylüyor. Siyasetin kısır tartışmalarını boş verin. Gençler merhaba diyor. Biliyorsunuz üçüncü sanayi devrimini kaçırdık. Dördüncüsünü kaçırma lüksümüz yok. Bana bunlarla gel abi. Teknolojiyi konuşalım, yarıştıralım yani. Dördüncü sanayi devriminin makinesi insan, yakıtıysa bilgi. Yani her şey sizsiniz. Sizin yaratıcı enerjiniz ve çarpıcı düşünceleriniz. Biliyorum kolay değil ama imkansız da değil demiş Kılıçdaroğlu. Vallahi, vallahi de demiş. Bak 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 Kılıçdaroğlu'nun ağzından vallahi kelimesi çıkmış teknolojiyle. Öncelikle dördüncü sanayi devrimine yetişmemiz lazım diyor. Saniyede bir gigabayt internet hızına çıkmamız lazım. İnternetimizi saniyede film indirebilirsiniz. Boş verin siz siyasetin kısır tartışmalarını. Onlar biz siyasileri yapmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda evreni değiştirmek için de elimizden geleni yapacağız demiş. Mitsotakis bir açıklama yapmış. Diyor ki Türkiye'de diyor enflasyon yüzde seksen beş. Yunanistan'da da enflasyon yüzde seksen beş olsa ben de dikkatleri oradan uzaklaştırmak için Türkiye ile bulaşırdım, onları şey yapardım diye laf geçirmiş Recep Tayyip Erdoğan'a.